Aa, Hades?
Selena kurtar beni.
Bu Hades'in sesi. Hades mi benden yardım istiyor?
Selena yardım et bana. Selena ne olur yardım et. Baltayla kesecekler beni. Selena.
Umrumda değilsin.
Selena yardım et bana. Selena ne olur yardım et. Baltayla kesecekler beni. Selena.
Olamaz ya. Dayanamayacağım. Tamam geliyorum.
Yapmayın.
Kim bunlar Hades?
Sorma, sorma.
Hades!
Ateş, ateş. Selena durma, ateş.
Ya.
<laughs> Kurtardım seni. Bak şanslısın yine. <laughs> Selena, bunlar çok güçlü. Güçlerimizi birleştirmemiz gerek.
Son bir hamleyle onları kendimizden uzaklaştıralım. 1, 2, 3.
Elini ver. <laughs> Yendim, yendim onları. Tek başıma. Müthişim. <laughs>
Yendik.
Ha, doğru. Öyle de denebilir. <laughs>
Bu sefer kitabı çalan sendin değil mi Hades?
Çalmak demeyelim de daha çok ödünç almak diyelim Selena. <laughs>
Ya tüm evrene hakim olduktan sonra kitabı geri vermeyi düşünüyordun herhalde.
Dürüst olmak gerekirse tam anlamıyla böyle. <laughs>
Yürü. Kitabı Honos'a teslim etmeye gidiyoruz.
Selena, vermesek olmaz mı?
Olmaz.
Açıp bakalım en azından.
Hayır.
Ya resimlerine bakalım.
Yürü gidiyoruz. Ben mi çalmışım?
Yalana bak. Sen çalmadın mı be kitabı? Hatta ben geldim senin başın belaya girdiğinde kurtardım.
Oh, yalancı ne olsun?
Fark etmez. Mesela davul olsun. <laughs> Tamam Selena. <laughs> Senin dediğin gibi olsun.
Zaten benim dediklerim doğru. Senin anlattığın yalanlar değil.
Anlat bakalım Selena, seni dinliyorum.
Yüce Onos, Hades dayanamamış Neolibis'i çalmış. Daha sonra içindeki kötü güçler çıkınca ölmek üzereyken benden yardım istedi. Ben de ona yardım ettim maalesef. Ve güçlerimizi birleştirerek kötü güçleri yendik.
<laughs> Böyle.
Ne? Nasıl? Böyle tehlikeli bir şey yapmış olamazsınız. Büyük hata, bu büyük bir hata. Nasıl yaparsınız? En azından bana sormadan nasıl yaparsınız? Bu çok büyük bir hata. İnanılır gibi değil. Sizin güçlerinizi birleştirmeniz ateşle barutun birleşmesi kadar tehlikelidir. Karşı güçlerin birleşmesi ters kontak denilen şeyin oluşmasına sebep olur. Bu da çok tehlikeli bir şeydir. Bu durumda güçleriniz ve karakteristik özellikleriniz birbirine karışır.
Nasıl yani?
Aa, şşt! Selena, Yüce Onos'un karşısındasın. Biraz daha saygılı olabilirsin. <laughs> Neler söylüyorum ben ya?
Keltoş, ne diyor bu ya? Ben neler dedim?
<laughs> İşte ben de bundan bahsediyordum. İşte bu örnekler durumu çok daha net ve doğru anlatmıştır. Keşke bunu hiç yapmasaydınız. Kainatta her şey birleşebilir. Güneşle ay, dünya ile Mars, hatta <laughs> Fenerbahçelilerle Galatasaraylılar birleşebilirler. Ama siz asla güçlerinizi birleştiremezsiniz.
Peki ne yapacağız Yüce Onos?
Evet, bir cahillik yaptık Yüce Onos ama bunun bir affı yok mu?
Bunun afla ceza ile ilgisi yok. Bak Selena, sen konsantre iyisin. Sen de konsantre kötüsün Hades. Bu iki zıt konsantrenin birleşmesi son derece tehlikelidir. Ve açıkça söyleyeyim, bu durumda ben de nasıl bir çözüm bulacağımı bilemiyorum.
Hoppala! Sen ne biçim yücesin ya? Sen bilmeyeceksin de biz mi bileceğiz yani?
Selena, Yüce Honos'un huzurundasın. Lütfen biraz daha saygılı davranır mısın?
Kızmıyorum. Kızmaktan çok endişe edecek durumdayız. Keşke tüm sorun bana davranış şeklinizin değişmesiyle sınırlı kalabilse.
Ben galiba biraz önce yine bir gelgit yaşadım. Ya neredeyse iğrenç bir kötü olacağım.
Hop hop hop, bir dakika, bir dakika. Kötülüğün neresi iğrençmiş be? Bir kere kötülük asalettir. <laughs> İyilikse <laughs> soytarılık.
Ben sana gösteririm asaleti.
Ah, kavgayı kesin. Durumun vahametini anlamıyorsunuz galiba. Mesele sizin ikide bir karakter değiştirmeniz değil. Atom bombasını düşünün. Küçük bir atomun patlamasıyla nasıl bir evren, nasıl bir dünya, insanlar yok oluyor. İşte bu da onun gibi bir şey.
Peki ne yapacağız Yüce Honos? Bir çözümü yok mu bunun?
Bilmiyorum. Bir çözüm bulmaya çalışacağım. Ben araştırıp bir çözüm buluncaya kadar sizler ortada görünmeseniz iyi olur.
<laughs> Honos pek ortalarda görünmeyin dedi ama. Aman ben kötülük yaptırmadan duramam ki. <laughs> Ay. Burada da kötülük yaptırmak için ne kadar güzel bir ortam var. İşte bir adet yaşlı adam ve bir adet onun çantası ve tam arkada parklarda ve sokakta yaşamak zorunda olan bir adam. Bu malzemeden öyle leziz, öyle güzel bir kötülük yaptıracağım ki. <laughs> İyilik, iyilik yaptırmam gerek.
Bey amca. Bak çantayı bu şekilde buraya koymuşsun. Kapkaççılar rahatlıkla çalıp kaçabilir. Ama sen en iyisi bir çantayı iyice yanına al. Ne olur ne olmaz.
Teşekkür ederim yavrum. Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol.
Kesin o iblis kötülük peşindedir. Benim de iyilik yapıp dengeyi korumam lazım. Gerçi Honos ortalıklarda fazla gözükmeyin dedi ama birkaç küçük iyilikten kimseye zarar gelmez.
O çantayı çalmalısın. Çal ve kaç.
Ne yapıyorsun evladım?
Hayır. O çantayı yerine bırak. Yazık adama. Aferin.
Aa. Sana o çantayı çal dedim.
Hayır, böyle bir kötülüğü yapmamalısın. Hadi oğlum, onu yerine bırak. Aferin.
Aptal iyi.
Niye kızdı ki şimdi bu? <laughs> Çok kötüsün Selena. O yaşlı adamın çantasını kapkaç yaptırmaya utanmıyor musun? Ayrıca o genç çocuğa da çok kötülük yaptın Selena.
Boş versene. Nerede iyilik, orada kerizlik. Sen de kötü ol ve aramıza katıl.
Bir dakika. Ne yapıyorum ben ya? Hatırladım. Biraz önce az kalsın yanlışlıkla iyilik yaptıracaktım. Ey.
Ben kötülük yaptırıyordum. İnanamıyorum.
Bundan sonra kendime engel olmam lazım. İyilik yaptırmayacağım. Bir daha iyilik yaptırmayacağım. Yoksa bu Selena gibi iyilik meraklısı bir aptal olup çıkarım. Ay.
İrademe hakim olmalıyım. Asla kötülük yaptırmamalıyım. Yoksa bu iblis gibi olacağım.
İyiyim, sen nasılsın? Ne yapıyorsun görüşmeyeli? Çok zayıflamışsın.
Ah, ah. Tam zamanda yetiştim. Az kalsın küçücük bir bebiş gidiyordu. Değil mi bebiş? Değil mi?
Ne yapıyorsun? İyi, hadi görüşürüz, tamam mı? Hoşça kal. Sen de kendine.
Ah, gidip biraz daha iyilik yapayım bari. İyilik yap, iyilik bul. Kim kazanmış kötülükten, kötünün başına gelmedik olmaz. Kimsenin ettiği kimseye kalmaz. <laughs> Umarım Selena da doğru yolu bulur.
Balon! Baloncu! Uçan balon!
Demek uçan balonlarım var. Bakalım doğru mu söylüyorsun?
Balonlarım! Eyvah! Balonlarım gitti! Ekmek param gitti! Ben şimdi ne yapacağım Allah'ım?
Aa, gerçekten de uçuyormuş. Çok ilginç.
Ne yapıyorum ben?
Aman Allah'ım, balonlarım geldi. Bu bir mucize olmalı.
Yok, bu böyle olmayacak. İrademe hakim olamıyorum. Daha dikkatli olmalıyım.